Hello! Yeni aynamızı görüyor musunuz? Çok tatlı. Kabul edin, çok tatlı. Avrupa Yakası izliyorum bir yandan. Video çekeceğiz. İki saatimiz var havanın kararmasına. Size hemen terası gösteriyorum ve çok hızlıca teras değiştireceğiz. Bakın aynanın tam altında pıç, yeni çiçeklerim. Size kaydırma efekti de yarattım farkındaysanız. Şunun altında bir de şu mum var ama yerleri süpürdüğüm için böyle bunu masaya aldım. Bir de yeni köşemize bakın. Çok tatlı şeyler yapıyorum evde. E, bayağı tamamlanıyor. Ama yani ben evi tamamlıyorum. Ümit taşınma kararı falan alıyor. Kafayı yemek üzereyim. Galiba yani şu an biliyorsunuz biz bahçeli evde yapabilecek miyiz? İşte şehir dışında yaşayabilecek miyiz? Bir denemek için önce bir işte kirada oturalım falan diye bir konuşma yapıp karar verip bu eve taşınmıştık. Burada da aslında daha iki yılımız var yani anlaşmamıza göre. Yani çıkmasak da olur ama Ümit de şu sıralar böyle işte çok kötü durumlar falan filan diye. Hani acaba bir ev alıp gerçekten orada mı otursak? Zaten evet şehir dışında yaşayacağız artık belli. O zaman işte kafamıza göre bir ev bulalım alalım oraya taşınalım gibi bir düşüncesi var ama yani bunu ne zaman gerçekleştiririz bilmiyorum ama ev bulduk gibi. Bilmiyorum, çok karışık olaylar oluyor ya, çok tuhaf. Belki de hani evet ev alacağız, tadilat aşaması ya da birazcık kiracı oturur falan. Biz de burada otururuz. Birazcık buranın tadını çıkartırız. Sonra e, o tarafa geçeriz falan. Üf, bilmiyorum, çok karışık şeyler oluyor hayatımızda. Neyse, kış bahçesine gidiyoruz arkadaşlar. Kış bahçesini düzenleyeceğiz. Hava bugün çok kötü. O yüzden yani birazcık böyle güneşsiz bir havada yapacağız ama olsun. Serin serin, güzel güzel yapacağız bunu. Bu ev durumlarını da daha sonra detaylıca konuşurum kesinleştiğinde. Bakın buradaki şeyler de yerleşti. Birazcık battaniye falan attık buraya çünkü Vegas çıkıyor yatıyor falan. Bir de böyle çarşaf falan serdim altına. Vegito biraz çamur yapıyor. Oradaki koltuğa çıkması serbest. Oraya çıkıyor, istediği gibi takılıyor falan, atlıyor, zıplıyor. Bir tek evin içerisindeki koltuklara çok çıkarmıyoruz. O da hani böyle misafir geldiğinde falan direkt üstüne atlıyor. E, tırnakları falan var, ağır. O yüzden burada öyle bir kısıtlama getirmiştik ama bahçede her şey serbest. Kusura bakmayın. O oluşumdan korkuyorsanız ve köpeklere karşı bir şeyiniz varsa ve böyle Vegas atladığı zaman köpeklere alışık değilseniz işte tırnağından falan mesela o atlarken hemen biz refleks olarak çekiliyoruz. Böyle hareketleriniz yoksa bizim evde bahçede oturmayınız efendim. Çünkü burası Vegito'mun alanı. O yüzden evde böyle bir de değişiklik var. Şu so- şu köşe o kadar tatlı oldu ki bayağı sevdim. Neyse, birazcık da çalışıyorum. Yapmam gereken bazı şeyler var. Onları tutuyorum, orada da böyle yazıyorum falan. Ama çalışmayı an itibariyle durduruyorum. Telefonu bir kenara bırakacağız ve sizinle kış bahçesi düzenleyeceğiz. Hadi bakalım. Gidelim çocuklar, gidelim. Ve Kış bahçesine geldik. Şimdi size birazcık burayı anlatayım. Şurada bir adet adamız var. Bunun üstünde şu anda çok çiçek falan var ama bunları yerleştirdiğimiz zaman böyle karışık gözükmeyecek tabii. Aynamız, masamız ve tekli koltuğumuz, ikili koltuğumuz, halımız, pufumuz, bu zımbırtımız, bu zımbırtımız ve şöyle bu koltuğun hemen dibinde de şöyle bir kahve köşemiz var. Vegito'nun montuna bakın, dışarıda olsun. Şimdi ben diyorum ki bu kahve köşesinin önüne şu adayı getirelim. Bu tarafta komple koltuklarla olan bir köşe olsun. O yüzden değişiklik yapacağız. Şimdi siz beni burada bekliyorsunuz. Ben hemen gidiyorum. Böyle hem süpüren hem de paspas yapan süpürgem var biliyorsunuz. Onu getiriyorum. Çok fazla böyle hem süpür hem sil bununla uğraşmayacağım. Zaten burası dün temizlendi. O yüzden çok da kötü değil durumu. Ümit dışarıda işi var. O yüzden videoda aramızda yok ama sonrasından dahil olabilir eve geldiği zaman. Başlıyoruz. Hemen o süpürgemi getiriyorum, geliyorum. Dediğim gibi dün burası temizlendi. Zaten temiz. Sadece koltuğu falan çektiğimiz zaman altında bir şey, hani altını bir silmiş oluruz. Bekleyin. Geldim. Süpürgemiz hazır. Şimdi nasıl başlayayım? Önce bir halıyı e, temizlemekle başlayacağım. Ay temizlemek ne ya? Halıyı kaldırmakla başlayacağım. Hoppa. Kameranın açısı çok fazla değişecek bu videoda. Ama ümitsiz iş yapacağım. Bakın. Ümitsiz iş yaparken ne kadar hızlı olduğuma bir bakın. Göreceksiniz. Şimdi eğer sığarsa ve çok alanı açılırsa sehpa getireceğiz buraya. Ama onu Ümit'i beklemek zorundayız onu <laughs> getirmek için. Şimdi ne yapalım önce? Bence koltuğu bir çekeyim. Şöyle. Ay şu ablamın çerçevesini alayım. Vallahi koltuğun arkasını size göstereceğim. Tertemiz. Bakın. Pırıl pırıl. Ya bize o kadar tatlı bir abla geliyor ki yardıma. Semra abla. Yani buradan ona gerçekten teşekkür etmiş olayım tekrardan. Ya şu koltuğu çekiyoruz ve arkasının tertemiz olması nasıl bir şey ya. Neyse yalandan süpüreyim bari. <laughs> Şu iki bir süpürge tutayım. Ya bu konuda gerçekten çok şanslıyım herhalde. Sonunda, sonunda çok tatlı bir ablamız oldu ya. Biliyorsunuz bu konuda ne kadar çok çile çektiğimi. Pislik çıkmadı bile ya. Şöyle şimdi bunu çektim. Şimdi şu gördüğünüz adayı bu tarafa iteceğim. Çok bir yer kalmayacak orada ama bir de benim şu kahve köşemdeki çekmeceler e, karıncalandı niyeyse. O çekmecelerin hepsini boşaltıp makineye atacağız temizlenmesi için ama önce bir şunu bir çekelim. Ümit var ya acayip sinirlenecek. Böyle tek başıma bu işlere kalkıştığımda kafayı yiyor. Şimdi bunlar burayı çizer mi? Ayakları. Yo, çizmiyor. Çünkü altında koruyucu var zaten. Tekrar bakıyorum.
Tamam. Şimdi hemen şurayı süpürüyorum. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Şimdi bu adayı oraya koydum ben. Birazcık tabii öne alacağım ama bu koltuk ya şuraya gelecek. Ama buraya gelirse ikiliden biri oraya gidecek. Masa burada kalacak. Çok mu dar olur? Çok dar olur. Ya da bu koltuk şöyle, daha demin böyle geldi zaten. Şöyle duracak. Masa bu tarafa gelecek. Bence böyle bir deneyeyim. Ben masayı çekeyim. Şimdi şu çiçek bir şuradan çıksın. Hoppa. Siz yine yer değiştiriyorsunuz. Çünkü masayı çekeceğim. Terlik giymeyi unuttum ve çoraplarım ıslandı bile. Annem gibiyim. Annem ben küçükken sürekli salonu, yatak odasını, oturma odasını falan değiştirirdi böyle yerlerini. Okuldan bir gelirdim, <laughs> evdeki her şey değişmiş. Aynı anneme benzedim ya. Bu kadar benzeyemem. Hastalıkmış bu. O yüzden eğer siz de böyle benim gibiyseniz <laughs> kesinlikle böyle değiştirilebilir mobilyalar alın. Çünkü yani sıkılıyor insan ve değişiklik istiyor ya. Şimdi bakın bunu buraya aldım. Deneyeceğiz arkadaşlar. Belki de burada olmayacak. Belki de başka bir yerde olacak. Şimdi bu tekli koltuk çok hafif zaten. Hemen onun altını da bir alayım. Tek sorunumuz şu. Bir git öte. Öte git. Bu koltuğu nasıl ters döndüreceğim? Yaparız ya. Alo. Merhaba. Geleceğim. Sorun yok. Tamam. Bir randevum var da onun için. Merak ettiyseniz haber vereyim dedim. Şimdi sizi şöyle tepeye koyacağım. Daha iyi. Bunu döndüreceğiz. Gençler. Şimdi şunu şöyle atsam. Şimdi bunun da totosunu şuraya versek. Olmuyor gibi. Moralim bozuldu. Olmuyor. Bir gariplik var. Şimdi bana kahve köşesinde şu kadar alan yeter. O yüzden orayı öyle bir sabitledim. Peki masayı oraya koyamaz mıyım? Aslında koyarım bu masayı o köşeye, şu köşeye, tam şuraya. Çünkü şimdi size şurayı göstereyim. Bunu böyle bu şekilde aldığımda bu böyle çok manasız kaldı. Olmadı yani. Bu burada olmaz. Masayı değiştireceğiz. Şunu şöyle yapıp tekliği o tarafa koysak o da olmaz. Saçma. Tekliği şuraya koysam, bunu öyle atsam. Saçmalık. Karıştı ortalık. Ay! Olmuyor.
Ümit olsaydı bir yandan daha kolay olurdu. Bir yandan da her deneyeceğim şeye itiraz edecekti. Bir de onu ikna etmeye çalışacaktım. O yüzden o varken de zor olurdu ama o yokken de yoruldum be. Durun. Halledeceğiz. Şunları bir kaldıralım ya. Sizi şunun üstüne koymuştum. Haydi bakalım masa geliyor. Bize öyle deneyelim be. Kafanız döndü, başınız döndü biliyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki ölçerek yapsana. Ama işte olmuyor öyle. Benim onu orada görmem lazım. Olacak. Şu anda hissediyorum. Oldu bence. Oluyor oluyor. Panik yok. Olacak. Ben inanıyorum. Şimdi koltuk bu tarafa gelecek. Allah! Ayna. Ayna düşüyor. Moralim çok bozuldu. Çünkü hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Bir kere şurası çok dar kaldı. Yani çok tıkış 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 oldu. Yani hiç hayalimdeki gibi değil. Bu da burada anlamsız oldu yani. Tren gibi sıralanacağız yan yana. Üf, niye böyle oldu ya? Üzüldüm he. Biraz enerjim düştü. Üf. Ama bu odanın burada olması konusunda çok kararlıyım. O yüzden başka bir yol deneyeceğim. Bu sefer olacak. Anam. Yapacağım. Bu seferki planım daha iyi. Opa. Evet. Bir sakatlık çıkartmadan bitirsem şunu. Bu masanın bacakları bir ilginç. Böyle tam oturtturmayınca sandalyelerimiz girmiyor. Olmuyor ya. Olmuyor. Şunu şöyle yapsak, burayı tamamen şuraya birleştirsem adaya. Moralim yine bozuldu. Dışarıdan bakmam lazım şu kısma. Aslında bayağı sevdim son halini. Yani bayağı sevmedim de sevdim. Fena değil. Şimdi şuraları bir sileceğim, düzenleyeceğim. Çok temiz, yani çok kirli olduğunu düşünmüyorum ki zaten bezimiz de temiz. Tam tahmin ettiğim gibiymiş. Buralara güzel güzel şeyler yerleştirmeyi planlıyorum. Aa, sığmadı. Yerine geri girsin. İyi, buraya sığdı. Tepsimiz var. Şurada bir çiçek var. Bu başka yere gidecek. Ya gerçi şuraya koyabilirim bunu.
Daha iyi. Başka ne koyabilirim? Mesela şöyle bir çiçek ekmiştim. Bunu koyabiliriz. Ama gölgede kalır, olmaz ki. Saçma. Ayrıca çok soğudu burası. Ay, çok fena hava kararıyor. Kararmasa aslında o kadar tatlı oldu ki. Yani tabii bu masa çok rahat durmadı burada ama olsun. Koltuk kısmı çok tatlı oldu içmesinde. Bakın. Değişiklik her zaman iyidir. Şimdi şurayı düzenliyorum. Beğenmedin mi?
Bu ne? Her yer her yerde gibi.
Ama şimdilik dağınık bir. Etraf toparlanınca kötü mü durur ki?
Ayaklarım üşüyor. Halı yok mu burada? Bu ne ya?
<laughs> Küçük bir halı. Dur.
Hangimizin ayağını değecek o ya?
E yaz geliyor.
Oo, nasıl bir halı, nasıl bir halı. Bunu eski haline çevir. Ben Vegas'ı gezdirmeye götüreceğim. Sonra spora gideceğim. Gidip gelene kadar eski haline dönmüş olsun.
Baş üstüne. Ya, ya neden?
Ben hiç beğenmedim. İğrenç olmuş.
Kötü mü?
Leş gibi, hiç beğenmedim. Hiç kullanışlı değil. Orada kim nasıl oturacak? Burada kim nasıl oturacak? Bura nere, ora nere?
Ama niye burada oturulmaz mı?
Eskiden ne güzel şurada oturan şuranın manzarasını görüyordu.
Orada ne manzarası var? Deniz mi var?
Ufuk çizgisi var.
Nerede?
Tepeye doğru bak. Boyun kısa ya senin, göremiyorsun. Bir de YouTube videosu mu çektim bu eve, buraya, bu odaya?
<laughs> Ya o kadar mı kötü?
Ya şimdi bak, sinsilik yapma.
Şimdi bak, masa olayı benim de sinirimi bozdu. Çünkü ben burayı çok çevirdim. Bu koltuk böyle, bu orada, masa orada, bu böyle ikili koltuk, tekli bir burada bir orada, çok denedim.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Burada yaptıklarını hayal ediyorum ve hayal ettikçe enerjim düşüyor.
Ben saatlerdir bununla uğraşıyorum.
Tahmin edebiliyorum.
Çok mu kötü?
Çok kötü.
Çok kötü yani.
Leş.
Ya bu ikisini bir istiyorum. Bunu diğer türlü çevirdim aslında ben. Yani sandalyeler kahve makinelerine bakıyordu.
Öyle daha kötü.
Ama daha kötü, şu koltuğun yarısını kapatıyor oradan bakınca.
Koltuğun üstüne koymaya denedin mi? Eski haline getirelim burayı. Onur'la Erhan gelecek.
Ya tamam da şimdi burası daha önemli. Çok mu kötü?
Ya çok para sinsisin ya.
Oğlum! Oğlum!
Sabahtan beri trip atıyorsun bana.
Çok mu kötü?
Değil. Güzel olduğunu bildiğin için, benim de hoşuma gittiğini bildiğin için tepki vermiyorsun.
<laughs> Hayır, gerçekten mi?
Yoksa senin yaptığın bir şeye, bak dinle bir.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır. Ya ne kadar sinsisin ya.
Bir dinle. Senin yaptığın bir şeye kötü olma olasılığı olsa, ben kötü desem, bok gibi desem, Sen var ya benim ağzıma sıçarsın.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Videoyu izleyenler o kadar iyi biliyorlar ki burayı böyle yaptım ve sonra dedim ki çok kötü oldu ve dedim ki Ümit gelince burayı eski haline çeviririz. <laughs> Ya insan karısını el hareket çeker mi?
Sana yapmıyorum, havaya doğru yapıyorum. Unut onu. Ben çok beğendim.
Ya bak sırf iş yapmamak için.
Gel bir şurayı halledeyim.
Ya kolumu çıtlatıyor, bileğimi.
Bakın şimdi sessizlik. Duydunuz mu? Getir diğerinde. Rahatlamıyor mu ama?
Hayır. Çünkü benim bileklerim çıtlamıyordu.
Rahatlıyor. İşte rahatlatıyorum şu an bak. Kasıyorsun.
Bak şurası çok iyi durmadı mı?
Bir şey söyleyeceğim bak, aynadan yansıyan o görüntü, bu rahatlık, bu huzur. Çok güzel, ben çok beğendim burayı.
Öyle mi?
Vallahi beğendim bak. Aynadan yansıması falan.
Bir şurası çok tık tık tık.
Hayır, gayet güzel. Aynadan yansıma şekli, şemali, böyle şekiller, şükürler güzel. Ama perde eksik, bir de halı. Herkes öyle yazıyor ya.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Evde perde.
Diğer büyük halımız var. Deneyelim mi buraya?
Evde perde ve halı olmadığı için hiç sıcak gelmiyor bize. Bize sıcak. Şunu versene bana bir.
Neyi?
Şunu.
Kaktüs.
Arkadaşlara göstereceğim. Benim eserim. Bakın. Şimdi bunun hikayesini anlatayım size şarj bitmeden. Vegas bunları dışarıda, bu normalde büyük bir saksının içindeydi, tamam mı? Oğlum bu niye böyle?
Nasıl?
Ekran biraz oldu galiba. Evet. Bu büyük bir saksının içindeydi böyle. Vegas bunları sinirlendiği için yemiş. Yemiş yemiş atmış kenara. <laughs> Ve bunlar şu kadardı bak. Yani şu kadardı.
Bu arada sadece yaprağı vardı neredeyse.
Abi heh, şu kadardı.
<laughs>
Hepsi. Bunları aldık.
Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur.
Sus. Sus. Elimden düşürürüm. Elimden düşürürüm. Bunları aldık. Saks, toprağın üzerine sadece böyle bırakıyorsunuz. Böyle hafif kıçı içeri girecek şekilde bırakıyorsunuz ve böyle oldu. Büyüdü, tutundular yani. Bak hepsi. Çok güzel. Ve bir yere doğru bakıyor. Nereye doğru bakarsa iyiymiş. Orayı salladım ama güzel yani. Çok tatlı bakın. Bakın resmen yapışık yani, biz hile orada yok burada. Neyse öyle yani. Merve, ben gidiyorum. He mi? Ben gideyim ya. Gideyim Vegas'ımı gezdireyim biraz, sonra oradan spora. Gelecek mi benimle?
Nere?
İlk önce Vegas'ı gezdireceğim, oradan spora gideceğim. Benle beraber gel. Vegas'ta orada iki dakika takılın, ben de spora gideyim. Ha hem yürüyüş yapmış olursun. Göbeğin möbeğin büyüdü iyice. Gelmeyeceğim mi?
Ben bugün hiç yerime oturmadım.
Tek başıma hiç yürümek istemiyorum. Hadi sen de gel ya. Hadi sen de gel.
Goş.
Ne o?
Goş.
Anneme yine bir şey ördüttürüyorsun. Benim annem örme makinesi mi?
Evet, şimdi örecek yeni bir şey ya. Yeni bir şey örüyor. Eski ördüğünde kullanıyor modu yaratıyor. <laughs>
Sen istedin annemden, terbiyesiz. Anne bunu örebilir misin?
Sus be. Ya bu çok, e, bunun ipinde bir sıkıntı var. Çok pıt döküyor.
Evet, çok fırfırlanmış.
Yani çok.
Ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Hadi sizi yalnız bırakıyorum.
Belki şehre. Ay, kulağımı gösterdi.
O hiç güzel olmadı. Hadi görüşürüz.
Bir film gelir.
Bay bay. Sizi kurtarıyorum Merve'den.
Bir güzel olur. Çok salak bir tipin oldu şu an. <laughs> Hadi gel.
Hiçbir şey demiyorsun. Demiyor.
Demiyorsun. Bir şeyler aldım. Bir şeyler. Bizi batırmaya karar verdim. Dın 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 dın. Ümit, burayı aydınlıkta çekmemiştim ki. O yüzden. Şimdi burayı çekeceğim. Ya aslında burada da bazı yapacak değişikliklerim var. Pıst. Tut bakayım Tonton. Bak. Şu merdiveni yukarıya götüreceğim zaten. Ya ben merdivensiz nasıl ulaşabilirim şeylere mesela? Ulaşırım, ne varmış yani?
Beni çağırırsan ulaşabilirsin.
Yani. Buradan alacağız. Bu arada ben burayı beğenmedim ha. Ben burayı eskiye şurayı içsene.
Biz şu an bunu eski haline mi çevireceğiz?
Yok. Bir de yu kapatacağım. Ana.
Sığmıyor.
E tamam, şunları rafları çıkaracaktık zaten. Şu gerizekalı benim elimin altında olmalı. Çünkü yoksa şey oluyor. Olmuyor. Ben yapamıyorum.
Sendeki bu enerji nereden geldi?
Ne ki bu?
Enerji.
Ya ne bileyim ya. Çek bakayım, göster. Neler yaptın bir göster.
Yani bu masa
Olmadı aşkım bu burada.
buradaydı. Ne güzel.
Evet. Eskiden daha güzeldi.
Buradaydı. Sonra Merve bu masayı buraya aldı. Sonra bu tekli koltuk galiba şuradaydı. Onu aldı buraya koydu. Bunu bir şeyler yaptı burada. Bu, bu güzelim masa şuradaydı. Geldi aldı bunu buraya koydu. Yani şöyle size gösterecek olursam.
Şu Vedas'a bak Allah aşkına gel. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Salak.
Yani şu an şöyle bir...
Tamam, bunu da bunu buraya koyalım. Ya çok tatlı oldu aslında. Yani olarak çok güzel.
Yani ben beğendim.
Sadece buradaki bir tane sandalyemiz gitti. Yırtıldı yine. Ya bu arkadaşlar raftan almayın.
Evet, Rat'tan linkini kaldırıyorum.
Yırtılıyor. <laughs> Şunu.
Tıklamayın.
Yırtılıyor. Ümit oturunca yırtılıyor. Kimse yırtmıyor. Ümit yırtıyor.
Yalan.
Ben anlamış değilim.
Yalan. Ya aslında tatlı oldu sanki buraya.
Neyse işte. Ya tatlı tatlı güzel.
Burası bana eski evimi hatırlatıyor.
Evet, çünkü tam şu dolabın önünde şu var.
Evet.
O yüzden.
Burası böyle eski evimi hatırlatıyor. Huzurlanıyorum.
Öyle de mi üzülüyorum? Çok üzülüyorum Merve.
Keşke orayı da satmasaydık, yazlık olarak kullanırdık.
Saçmalama.
Ya orayı hatırlama, boş ver. Evet bir özlüyoruz hatırladıkça ama sonra da bize çektirdiği şeyleri düşün.
Evet biraz öyle.
Çok belalı bir yerde orası. Şu kaktüsümün güzelliğini bir git bir gör.
Nasıl yani ya? Hangisi? Şu mu?
Evet.
Evet çok güzel.
Hayır o değil, şu.
Açıyor. He şu mu? He evet.
Baksana çok güzel.
Evet. Bunu söylemiştim ben değil mi? Böyle e, şu sadece kafaları vardı. Kafalarını toprağın üzerine bunları koyduğun zaman bunlar çok arsız.
Bu yerde bir şey can vermiş.
He sıcaktan.
Bak bak kim geliyor bak. Tam Megas'ın sesi değil mi?
Ya çok tatlı ya. Yaşlı bunağım benim ya.
Salak ya. Aa, seni yerim. Çok tatlı. Neyse. Döndert. Aa çektin sen burayı. Değil mi?
Hı hı.
Ver bana. Ben seni çekeyim şimdi de. <laughs> Şimdi ben seni çekeyim manzarayla. Ay esniyor ya. Her kamera ona dönüyor, esniyor. Farkında mısınız bilmem.
Ama Merve dün ben çok şurup içtim ya.
Hep aynısı. Hep aynısı. Ya şu sehpalarla şu çocuğumun uyumuna bir bakın ya.
Vegas ya. Ya resmen sehpa gibisin ya.
<laughs> İşte böyle yani. Gittim şuraya da pufu koydum. Orada çok karışık gözüküyordu böyle ilk girişte onlar. Böyle daha bir iyi oldu. Bunu bayağıdır düşünüyordum. Size son halini çekerken bunu buraya aldım. Üzerini düzenlerim. Şimdi dağınık.
Ya burayı açmak istiyorum ben.
Aç aç. Sıcak çünkü değil mi?
Çok havasız.
Evet.
Ya ağlama ağlama hemen.
Neyse bu videoyu kapatıyorum. Burayı dönüştürdük beraber. Kısa bir video oldu ama artık böyle hayatımızdan... O... Aşkım dur, dur kamerayı koyacağım oraya. Hı. Aa, netlemiyormuş. Heh. Kısa bir video oldu ama böyle artık hayatımızdan küçük küçük kısa kısa videolar da gelecek. Her zaman uzun videolar gelmeyecek tabii ki.
Ya. Merve enerjin ne kadar iyi şu an.
Böyle diyerek enerjimi düşürüyor biliyor musunuz?
O zaman seni bir çevireyim.
Kaşlarım da çok koyu çünkü sildirme işlemi yaptırdım yine. O yüzden kaşlarım aşırı koyu. Ay. Geçen gün Aslan'la dönerken fark ettim ki yaşlanmışım. Dönerken başım dönüyor. Tam o teyze modu. Ay dur çocuğum başım dönüyor. Tam oyum ya. Yaşlanmışım.
Bunak.
Görüşürüz. Bir sonraki videoda.
Bye bye.